Bahar havası yaşıyorum bugünlerde. Soğuk rüzgarlar yerini bıraktı meltemlere. Açan güller üzerinde çiğ taneleri. Bir başka görünüyor, bir başka gözüme. Kalp ritimlerinde heyecan, yüreğimde yaradan kurtuluş sefası, duygularımda sevinç fırtınası. Ne bulutlar durdurabilir beni, ne de nefretler frenler duygularımı. Yürü yüreğim, açıl kalbim, cennet sevgisi geldi bugün. Şiir, şair yazar Enver Özel. Yorumlayan Mavi Dünyam.